Selülit neden oluşur? Nasıl önlenir? Hangi alışkanlıklarımız selüliti tetikler ve evde neler yapabiliriz? Hepsini konuşacağız. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kadınların yüzde doksanından fazlasını etkileyen ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir konuyu ele alacağız. Nedir bu? Selülit. Selülit, cilt altında yağ hücrelerinin birikmesiyle ortaya çıkan portakal kabuğu görünümüdür. Ancak sadece yağla alakalı değil. Dolaşım bozukluğu, ödem, toksin birikimi, kolajen kaybı ve hormonal dengesizlikler de selüliti tetikler. Genetik yatkınlık, hareketsiz yaşam, düzensiz beslenme ve stres de önemli faktörlerdir. Beslenme alışkanlıklarımız selülit üzerinde düşündüğümüzden çok daha etkili. Peki en çok selülite neden olan besinler nelerdir? Rafine şeker, paketli gıdalar, beyaz un ve hamur işleri, fazla tuz, işlenmiş et ürünleri, aşırı kafein ve gazlı içecekler. Peki selüliti azaltmak için evde ne gibi uygulamalar yapabilirsiniz? Evde uygulayabileceğiniz birkaç basit ama etkili yöntem var. Örneğin kuru fırçalama, bol bol su içmek, antiselülit yağları ile masaj yapmak, örneğin biberiye yağı veya ardıç yağı kullanabilirsiniz. Soğuk duş almak, eğer sıcak suyla duş alıyorsanız da duşun sonunda böyle buz gibi bir suyla yıkanırsanız bu da yine selülit oluşumunu engelleyecektir. Egzersiz yapmak da selülit oluşumunu azaltır. Örneğin squat, yürüyüş, pilates tercih edebilirsiniz. Peki profesyonel destek almak gerekli mi? Bazı durumlarda evdeki çözümler yeterli gelmeyebilir. Güzellik merkezimizde bölgesel incelme ve selülit tedavisi için on üç farklı cihaz yöntemiyle kişiye özel protokoller uyguluyoruz. Body Health, Slim Mix, Emsculpt, G beş gibi teknolojilerle hem dolaşımı hızlandırıyor hem de yağ hücrelerini parçalayarak selülit görünümünün gerilemesine yardımcı oluyoruz. İlk seanstan itibaren gözle görülür değişim mümkün. Peki sizler nelere dikkat etmelisiniz? Uzun süre oturmamanız gerekiyor ve uzun süre hareketsiz kalmamanız gerekiyor. Sentetik ve dar kıyafetlerden uzak durmalısınız. Sigara ve alkolü azaltmalısınız. En iyisi kullanmamalısınız. Gece geç saatlerde yemek yeme alışkanlığınızdan vazgeçmelisiniz. Selülit kader değildir. Bilinçli yaşam alışkanlıkları, düzenli bakım ve doğru beslenmeyle büyük ölçüde kontrol altına alınabilir. Eğer siz de selülit görünümünüzden rahatsızsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Size özel incelme protokolümüz hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.